Merhabalar kriptoarena.com okuyucuları, ben Mehmet Çoban. Her zaman olduğu gibi yaşadığımız bu zor günlerde kişisel sorumluluğumuzu kat ve kat artırarak en iyi şekilde yerine getirmek dileği ve isteğiyle başladım bugünkü analizimize. Bugünkü videomuz biraz farklı çünkü sizden gelen talepler doğrultusunda piyasanın en önemli 3 coin'inden ikisini bu videoda analiz etmeye çalışacağız. Bunlardan bir tanesi Ethereum, diğeri ise Ripple. Küçük bir not da iletmek istiyorum. Videonun altındaki yorum bölümüne her türlü görüş, eleştiri ve yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bunu bizzat kendim de okuyorum. Arkadaşlarımız da bunu takip ediyorlar. İsterseniz ilk önce Ethereum'la başlayalım. Ethereum son dönemin en gözde coinlerden bir tanesi. Zira 20 Temmuz tarihlerinde, 20 Temmuz'un son haftasına girmeden önce 237 dolarlı seviyelerden başlattığı yükseliş hareketini 490 dolarlı seviyelere kadar devam ettirdi ki bu çok kısa vadede yaklaşık 1,5 aylık bir süreç içerisinde %100'ü aşkın bir kazanç anlamına geliyor. Fakat 1 Eylül'den sonra Ethereum için işler pek iyi gitmedi. Zira 490 dolarlı seviyelerden Ethereum çok sert bir düşüşle 307-308 dolarlı seviyelere kadar geriledi ki bu da yaklaşık %35'lik bir değer kaybı anlamına geliyor. Yani %100'ü aşkın bir yükselişin yaklaşık %30-35'lik kısmını Ethereum geri almış oldu. Şu anda Ethereum kısmen toparlanma çabası içerisinde. Özellikle bu düşüş trendinin yukarı doğru kırılması oldukça önemli. Burası 349-350 dolar seviyeleriydi. 350 dolar seviyesinin yukarı doğru kırılması Ethereum için çok sert olan bu düşüş trendinin oluşturduğu satış baskısının azalması anlamına geliyor. Bunun yanında Ethereum yine 5 Eylül tarihinde 309-307 dolarlı seviyelerden bir yükseliş trendi başlatmak üzere. Başlatmak üzere diyoruz çünkü bunun henüz teyidi alınmadı. Zira hemen önünde yine 1 Eylül tarihinde başlayan düşüş trendinin direnç noktası var. Ancak bu noktaya gelmeden önce Ethereum'da bugün itibariyle 385,06 dolar seviyesine denk gelen Bollinger Bandı'nın orta eğrisi var. Dikkat ederseniz son 4 işlem gününde de Ethereum bu Bollinger Bandı'nın orta eğrisine değiyor ama geçmekte zorlanıyor. Geçmesi durumunda ise ilk aşamada Ethereum'da 406-407 dolarlı seviyelere kadar bir hareket olabilir. Burasının hedeflenmesinin nedeni Ethereum'da bu düşüş trend çizgisinin direnç noktası olması nedeniyle 407 dolar seviyesinde aşılması durumunda Ethereum'da ilk aşama 448 dolar seviyelerine doğru çok kısa vadede bir hareketlenme olacaktır. Bu seviyenin üzerinde ise 455 dolar seviyesi Ethereum için kısa vadeli hedefler olabilir. Şu anda Ethereum'da teknik anlamda görüntü kısmen olumlu ancak Ethereum'un kesinlikle bu olumlu görüntünün devam etmesi için 360 dolar seviyesinin altına gelmemesi gerekiyor. 360 dolar seviyesinin altına gelirse Ethereum'da o zaman hem 50 günlük ortalama seviyesine denk gelen hem de Bollinger Bandı'nın bugünkü fiyatları itibariyle Bollinger Bandı'na alt eğrisine denk gelen 315 dolarlı seviyelere kadar bir geri çekilme riski var Ethereum'da. Ancak Ethereum'da şunu da belirtmekte fayda var. Ethereum aslında 15 Mart 2020 tarihinde başladığı orta vadeli bir yükseliş trendi üzerinde hareket ediyor. Ve bugün itibariyle bu trendin destek noktası bugünkü fiyatlar itibariyle 298-300 dolar seviyelerine denk geliyor. Yani bu aslında bizim az önceki analizimiz Ethereum için kısa vadeli bir analiz. Ancak orta ve uzun vadeli düşünen yatırımcılar için ise 298-300 dolar seviyesi şu anda Ethereum için destek noktası konumunda. Kısa bir özet geçecek olursak Ethereum'da 350 dolar seviyesinin üzerinde kalınması olumlu. Ancak yukarı hareketin devamı için kesinlikle 407-408 dolar seviyelerinin hacimli bir şekilde kırılması lazım. Bu kırılırsa çok kısa vadede 448-455 dolar seviyelerine doğru Ethereum'un kısa vadede hedefleri olabilir. Geçelim şimdi Ripple'a. Aslında Ripple'da da Ethereum'a benzer bir seyir var. Zira onda da 22 Temmuz'da ya Temmuz'un son haftasından itibaren yaşanan çok sert bir yükselişle görülen bir zirve noktası var. 0.33 dolar seviyeleri, 33 dolar seviyelerinden aşağı yönlü bir hareket var. Ancak Ripple için asıl önemli nokta 2 Ağustos tarihinde görülen zirve noktası. Zira 17 Ağustos tarihinde görülen başka bir zirve noktası da var, burada dikkat ediyorsunuz. Ancak onun üzerinde çok fazla durmamak gerekiyor. 2 Ağustos'ta görülen zirve noktası Ripple için şu anda en önemli noktalardan bir tanesi 0.32 dolar seviyelerine denk geliyor. Bu 0.232 dolar seviyelerinde görülen kısa vadeli zirveden sonra aşağı yönlü bir trend çizgisi çizdiğimizde aslında Ethereum'un bir düşüş trendi altında hareket ettiğini görüyoruz. Her ne kadar bu trend çizgisini, bu düşüş trend çizgisini bu yaşanılan son bir aylık dönemde 4 defa üzerine çıkmış olsa da sadece 2 defa bu trend çizgisinin üzerinde kalması, ya daha doğrusu kapanış yapması, bir tanesi 17 Ağustos tarihinde, bir tanesi de 1 Eylül tarihinde kapanış yapması, sadece 2 defa kapanış yapması ve ondan sonraki kapanışları bu trend çizgisinin altında göstermesi Ethereum için aslında teknik görünümün çok fazla olumlu olduğunu sinyalini vermiyor bize. Şu an için Ethereum'da Bollinger Bandı'nın orta eğrisi 0.25 536 dolar seviyelerine denk geliyor. İlk aşamada bu seviyenin kırılması lazım. Ancak Ethereum'da asıl önemli olan 0.26 305 dolar seviyesi. Ethereum bu seviyeyi geçemedikten sonra Ripple bu seviyeyi geçemedikten sonra yükselişlerin kar satışlarıyla karşılaşma olasılığı oldukça yüksek. Eğer bu seviye aşılırsa da Ripple'da ilk aşamada Bollinger Bandı'nın üst eğrisi denk gelen 0.29 dolar seviyelerine doğru bir hareket olabilir. Ethereum için kısmen olumlu bir görüntüden bahsetmiştik. Ancak Ripple için aynı söylemde çok fazla bulunamayacağız. Çünkü yukarı yönlü isteklerin oldukça sınırlı olduğu gözleniyor Ripple'da. Olası geri çekilmelerde ise 0.24 dolar seviyesi ilk destek noktası konumunda. Bu seviyenin altında ise 50 günlük hareketli ortalama seviyesine denk gelen 0.23 354 dolar seviyesi Ethereum için önemli bir seviye. Zira bu seviyenin altına gelinmesi durumunda ise Ethereum'da geri çekilmenin 0.19 dolar seviyelerine kadar devam etme riski var. Ripple'da 0.19 dolar seviyelerine kadar devam etme riski var. O yüzden Ripple'da çok fazla olumlu bir görüntüden bahsedemeyeceğiz Ethereum kadar. Belirli noktaların kırılmasını beklemek lazım yeni pozisyon açmak için. Çünkü Ripple aslında 2 Ağustos tarihinden beri bir düşüş trend çizgisi altında hareketini devam ettiriyor. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. İyi çalışmalar.